Koronavirüs salgını nedeniyle sınırların kapatılmasının ekonomideki etkileri de olumsuz oldu. Sokağa çıkma kısıtlaması da e, etkilendi. E, çiçek sektörü de zor günler geçiriyor. Malum hafta sonu Anneler Günü, Anneler Günü geliyor. Çiçek üreticilerinin de durumu ne? Ne yapmayı planlıyorlar? E, ayrıntıları alalım. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar bize e, aktarsın bakalım durumu. Alparslan.
Evet Hülya Hökenek, belirttiğin gibi çiçek sektörü, çiçekçilerde, kesme çiçekçilerde zor günlerden geçiyor. Tüm dünyada olduğu gibi. Ee, Antalya'yı hep bahsederiz. Turizmin başkenti, örtü altı üretimin başkenti. Antalya'nın bir farklı özelliği daha var. O da kesme çiçek sektöründe de ciddi derecede söz sahibi Antalya. Öyle ki dünyanın çiçek merkezi olan ve en büyük çiçek mezatının bulunduğu Hollanda'ya dahi Antalya'dan çiçek gönderilir her yıl. Geçen yılda kırk beş milyon dal, yani yedi milyon dolarlık çiçek gönderilmişti Anneler Günü için. Şimdi kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan bir taraftan ekrana getirsin, ben de anlatmaya devam edeyim. Bir çiçek serasının içerisindeyiz. Evet, Anneler Günü on Mayıs Pazar günü. Ee, geçen yıl on Mayıs Pazar günü için, yani Anneler Günü için kırk beş milyon dal çiçek gönderilmişti. Tabii bu geçen yıldı. Bu yıl ne yazık ki koronavirüs tedbirleri kapsamında çiçek pazarları kapalı olunca, daha doğrusu sınır kapıları da kapalı olunca, mezatlar kapalı olunca bu rakam yirmi beş milyon dala düştü. Yani bunun da ekonomik getirisi üç milyon dolarla sınırlandırıldı. Hangi ülkelere gönderilmişti çiçekler? Başta birinci sırada Hollanda var, İngiltere, Alman, Almanya, Romanya ve Ukrayna'ya gönderilmişti. Tabii Rusya pazarı da ciddi bir pazardı aslında e, kesme çiçekçiler için, ancak Rusya'ya bir süredir ne yazık ki çiçek gönderilemiyor. Orası için hala rakamlar sıfırı işaret ediyor. E, tabii çiçek sektöründeki bu olumsuz etki rakamlara da yüzde kırk olarak yansıdı. Yani ihracat çiçek sektöründe yüzde kırk oranında düştü. E, peki iç pazarda durum ne? İç pazarda da işte otellerin kapalı olması, restoranların kapalı olması, insanların içeride kalması nedeniyle, yani sokağa çıkma yasakları ve kısıtlamalar nedeniyle iç pazarda rakamlar sıfıra yaklaştı. Neredeyse durma noktasında. Görüştüğümüz kesme çiçek üreticileri de e, ciddi ekonomik sıkıntılar çektiklerini belirttiler. Çiçeklerinin çürüdüğünü, hatta bazı çiçekleri e, artık seralarında bekletemedikleri için çöpe döktüklerini gösterdiler. Şimdi kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan'dan rica edeyim. Evet, burada sardunya var. Hemen bir tanesini göstermek istiyorum.
Görüyorsunuz bu çiçek normalde bu halde kırmızı bir şekildeydi ancak bir süredir serada beklediği için, satılmadığı için çürüdü, bu hale geldi. Bu çiçeğin, bu saksı çiçeği tamamen iç pazarda tüketilirdi. Ancak satın alan olmadığı için, yani bunun maliyeti beş liralar civarı, beş altı lirayı buluyor maliyeti. Ne yazık ki bir süredir satın alan olmayınca bu çiçek de çürüdü. Burada yüzlerce bu şekilde çiçek var. Biraz sonra yayınımızın hemen ardından bu çiçekler de buradan çöpe dökülecek. on Mayıs Anneler Günü, Hülya Hökenek, tüm annelerin Anneler Günü'nü biz de buradan kutlayarak sözü yeniden sana bırakıyoruz.
Peki Alparslan Çınar, Demirören Haber Ajansı muhabiri. E, Alparslan'a teşekkür edelim. E, şimdiden biz de madem Alparslan kutladı, şimdiden biz de kutlayalım Anneler Günü'nü. E, o gün gelmeden, zira daha var ama.